Merhaba arkadaşlar, bugün de Edirne Dinozor Müzesi'ni geziyoruz.
Buranın ismi Hasan Ali Yücel Müzesi'ymiş Adem.
Hasan Ali Yücel
Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi.
Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'ndeyiz. E, e, eğlenmenizi umuyorum.
Aa Aras, Aras bu dinozor seni yedi galiba.
Evet.
Tyrannosaurus Rex.
Bu beni yiyor.
Neresi burası biliyor musunuz?
Vay be.
Burası neresi bile- bilen var mı?
Evet.
Dinozor Müzesi.
Evet.
Hasan Ali Yücel Çocuk, Çocuk Müzesi.
Evet, doğru, Edirne'de.
Arkadaşlar merhaba. Dinozordan çıktım, kurtuldum.
Yardım!
Suyunu taşımak istemeyenin suyunu taşıyabilirim. Aras'ınki sağ cebimde, Ekin'inki sol cebimde, Adem'inki elimde.
Arkadaşlar şimdi hangi yoldan gidelim? Bura mı? Bura mı? Ben bura. Ama ilk önce müzenin eki, ekine gidelim. İşte imdat! Yardım edin!
Birkaç dişi kopmuş herhalde.
Merhaba! Ekin yutuluyor. Merhaba. Merhaba.
Bakın burada tabelalar var.
Biyolojik havuz.
Biyolojik havuz, paleontoloji adası, arkeoloji kazı alanı, buzul adası, bilim adası, entomoloji adası, inşaat alanı, dino kafe, fotoğrafçı ve televizyon.
Arkadaşlar. Hadi, hadi gelin arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Aa, dinozorlar canlı. Arkadaşlar. Dinozorlar canlı.
Milyar yıldır yaşıyor. Dinozorlar yüz altmış milyon.
Girmek yasak.
Evet.
Girmek yasak, şu tabela değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girmek yasak ama ben girdim. Ben de.
Bu Triceratops.
Böyle.
Bana bir poz verin şununla.
Evet.
Şu an dinozorlar.
Triceratops, T-Rex.
Aç bakayım ağzını. Hadi. Arkadaşlar şimdi T-Rex'e gidiyoruz.
Dokunmayın, ellemeyin, dokunmayın. Elektrik var.
Çok güzel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dinozorlar çok güzel. Şimdi gidelim şu şu
Baba. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun ismi Aqua Equisapia. Eski zamanlarda yaşamış bir dinozor. Böyle bir dinozor olduğunu açıkçası ben de bilmiyordum.
Ben de kertenkele.
Bugün öğrendim.
Timsah ve kertenkele olması bir şey.
Bakıyoruz. Timsah ve kertenkele arası. Timsah.
Aa, elimi yiyor. Elimi yiyor.
Tabi bunlar sünger. Şimdi sıradaki dinozor.
Arkadaşlar şimdi şurada bir dinozor var. Arkadaşlar. Hadi
Arkadaşlar bu dinozorun adı Diplodocus.
Arkadaşlar.
Diplodocus.
Hazine sandım ama değilmiş.
Ben biraz korkuyorum.
Üzülüyorum. Arkadaşlar bu eski zamanlarda yaşamış otçul bir dinozor.
Otçul, otçul olduğunu önemli.
Ay diyemedim.
Şimdi sıra sıradaki dinozorumuz da.
Ama bu başlatmıyor.
Bu da Fabrosaurus. Fabrosaurus. Eski zamanlarda yaşamış otçul bir dinozor dişlerinden olan.
Evet. Dişleri böyle köpek dişi gibi sivri olursa e, böyle etçil oluyor.
Hadi yürüyelim.
Böyle olursa otçul oluyor. Ondan yani.
Aras arkana bak.
Gel gel buradan girebilirsin.
Ah, elim kesildi.
Hadi şimdi sıra dino, e, bir sonraki dinozorumuzda.
Elim kesildi. Ellerim.
Hangisine? Gel gel. Girip bakabilirsin. Gir bakalım.
Bu da Apatosaurus. Apatosaurus. Eski zamanlarda yaşamış yine bir, bir otçul.
Ben gibi.
Tam iki yüz. Hayır, giremezsin buraya. Tam tamına iki yüz kilogram veya dört yüz libre, yani iki yüz kilogram ya da dört yüz libre.
Merhaba arkadaşlar. Anne dilime dokun. Evet öyle.
Dokundun mu?
Şimdi sıradaki hayvanımız ne tahmin edin? Mamut.
Mama.
Mamut.
O hareket ediyor.
Giriş yeri.
Girebilir miyiz baba?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır, şimdi sıra burada. Bak dinozor
Arkadaşlar mamut da değil, mamut da bundaymış.
T-Rex.
T-Rex.
Bir dinozor ayı.
Arkadaşlar bu otçul. Çünkü bak dişi köpek dişi. Bu da bir ot. Bu da bir dinozor ayağı.
Çocuklar, paleontolog olmaya hazır mısınız?
Evet.
Bunları ellemeyin şimdi. Yaz ve Yiğit gelin bak nereye gidiyor.
Bir, bir, iki, üç, iki, bak.
Gelin yanına girin gel.
İki, kapatası.
Kemik buldum.
İki. Aa.
Şu an kazı alanındayız.
Şurada da bir şeyler var. Bu, bu kemik galiba. Kürek, küreğe ihtiyacımız var.
Neyse.
Bir bana bakar mısınız?
Ee, kürek kırılır. Biraz da kürek kıralım.
Adem, bana doğru bir kazı yapma. İşte arkeologlar burada buluyorlar. Biliyor muydunuz?
Hadi gidelim ya. Şimdi sıra dev mamutta.
Dev mamut. Ama dev mamuta giremiyoruz.
Evet. Ve onun yanında da
Güzel. Kılıç dişli kaplan.
hayır kılıç.
Hayır hayır hayır. Bakın kılıç dişli kaplan.
Bu dev mamut.
Ve arka...
Buzul adası.
Arkadaşlar kılıç dişli kaplan var şurada. Kılıç dişli kaplan yani.
Böyle. Bu Similodon.
Similodon.
Similodon yani kılıç dişli kedi.
Similodon'u çok seviyorum.
Bu kılıç dişli kedi. Eski zamanlarda yaşamış biri.
Keşke girebilseydim, çok tatlı.
Şimdi gidelim.
Yani.
Uzay yerine.
Uzay mı?
Planetarium.
Bu ne acaba? Entomoloji adası.
Arkadaşlar bu kocaman bir akrebe benziyor. Bu bir akrep mi?
No.
Girebilir miyim? Hey! Nasıl girebilirim?
Akrepmiş evet.
Akrep.
Arkadaşlar bu da bir akrep.
Dokunmayınız tabelası var.
Belki zehirlidir belki. Arkadaşlar bu zehirli.
Hayır.
Niye tırmanmak yasak? Bakın arkadaşlar. Yusuf böceğinden helikopter icat edilmiş. Nasıl da benziyor.
Şimdi sıra arabayı, araba, arabayı, arabayı.
Arkadaşlar bu bir Yusufçuk ama çok büyük bir tarihi Yusufçuk. Eskiden böyle bir Yusufçuk var mı?
Maket.
Maket ama çok büyük.
Evet. Bu ne Aras bu?
Helikopter, helikopter.
Tüm böcekler arasında en iyi beyin hangisine aittir?
Uğur böceği.
Gel gel gel. Yazıyor.
Karşınızda Uğur Böceği. Yakında.
Karınca.
Karınca.
Arkadaşlar.
Karınca yuvasının ağzı nereyi gösteriyorsa orası güneyi işaret ediyormuş.
Arkadaşlar burada da bir araba var. Buraya saplanmış.
Bu arabayı bilerek buraya koymuşlar. Çünkü arabayı kimler esinleniyorlar? Uğur böceği.
Geçti beni geçti. Yuhu geçti beni. Volkswagen markası. Acaba neden markası Volkswagen? Görün siz de bir. Plakası yirmi iki E L Z yirmi iki.
Şimdi sıra şeyde.
Uğur böceğinde.
Hayır olmadı.
Dokunma. İşte bu da bir uğur böceği.
Şimdi sıra.
Bu da çok büyük bir maket. Bu da daha şey maket. Böyle şeyler, böcekler var burada.
Şimdi.
Ama böyle bir uğur böceği varmış. Kocaman.
Şimdi geçen şey ne tahmin dedim. Ağustos böceği.
Ağustos böceği arkadaşlar. Ağustos böceği. Ağustos'u seven Ağustos böceği. Arkadaşlar bu Ağustos'u seven Ağustos böceği. Bence.
Hayır Atahan. Ellemek yok. Hadi geç önüne, geç önüne. Ellemeyin. Ellemeyin. Bana bak, bana bak.
Ne?
Şurada tarantula var.
Şimdi sıramızdaki örümcek.
Tarantula! Allah! Örümcek değil, tarantula.
Bak bizim örümcek. Ne?
Örümcek bakacağım.
Tarantula.
Yürü oradan.
Hadi gidin bakın.
Ata gel arabaya bakalım Ata.
Arkadaşlar bu bir tarantula.
Atahan. Hadi oğlum. Kelebek gelirse kelebekleri
Ay! Çok gerçekçi. Dokunmak istemem.
Neden?
Çok gerçekçi bir his. Şimdi sırada çekirge.
Çok korktum.
Ay.
Üzülme.
Bak.
Korktum.
Ay.
Fight! Fight! Oo, bunun dışarı çok fight.
Hadi şimdi oraya.
Fight! Arkadaşlar şimdi diğer tarafta geçeceğiz. Burada ne var ya?
Toprak gel bu tarafa. Gelin bir de panda var.
Bunlar arızalı bu ikisi. Onlar ve bunlar.
Arızalıdır. Bu arızalı değildir.
Onlar arızalı.
Bir bakayım.
Tek şu ve şunlar. Bunlar bir de paralı. Yok, bir de bunlar paralı değil.
Bayağı bir eğitim yok herhalde.
Baksanıza.
Eğitim var da ben gördüm mavi alanda galiba.
Ne?
Galiba mavi alanda.
Ekin, o köpek burası yaralı. Aa! Hı? Kim almış? Hey bu! Burası. Hop, tam,
Dikkatli ol, delik olabilir. Dikkatli ol.
Şuradan bir, bir şey yukarıya doğru çıkıyor.
Bak yazısını oku Adem Rüzgar. Ters yönde çevirme diyor.
Ters.
Ve bu tarafa.
Evet, hep düz çevir. Hep öyle ve yavaş yavaş çevir diyor.
Ters yönde çevirmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi mavi alana giriyoruz. Hadi gelin. Gidelim. Şurada mavi alanın kapısı var. Burada herhalde sarı başkanınmış. Neden?
Ayaklarına git. Yukarıda bir yolunda düzgün geçeceksin.
Orada şeyler var.
Başka araba da var yukarıda. Bir sağ ayağını bir sol ayağını sırayla.
Pip pip.
Küçük mü geldi?
Bunlar bozuk. Şurada şey. Bunlar ayağımızda ilerlemiyor. Kırmızı ışıklar.
Ben de bunu... Aa, çalışıyor bu.
Aa, kırmızı ışık sonuna kadar. Otobüse binebilir miyim? Otobüse binebilir miyim?
Benim.
Hani bunlara ben
Ayağınla.
Burada top var.
Aa evet.
Burada top var. Arkadaşlar burada böyle bir şey var.
Bin bakalım alet. Bin. Çevir bakalım. Bin çevir, ne olacak orada? Pedallarını çevir, düz çevir. Çevir.
Annem bir şey oldu.
Cihazları rehber eşliğinde çalıştırın diyor.
Ben
Bu bisiklete binebilecek. Ee, bir yardım edebilir mi? Ederim. Kart. Gerçek adı yok bunun.
Değil.
Çocuklar şu an elektrik yok burada.
Arkadaşlar burada bir şey var.
araba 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 araba.
Evet, hava açtım arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Gel gel hayvan. Pandalara gidelim.
Hadi. Bak, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi de nereye gidiyoruz?
Gel.
Ya öyle.
Benimki mi?
Baba, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an mavi alandayız. Ayı.
Baba, arkadaşlar burada bir ayı var. Ayıya bak, bir. Ayı.
Aa, ben fotoğraf çekeyim mi?
Hayır.
Fotoğraf çekeyim mi?
Ne?
Hemen Nereye?
Bilmiyorum.
Dokunmayınız. Uçak.
Hadi gidelim. Pandaya da bak. Bana gülümseyin. Pandaya da bak. Herkes telefona bak.
Arkadaşlar burada böyle bir kazı alanı var. Bazı yerlerde kemikler var. Burada bir kemik, burada bir T-Rex kemiği var. Öyle söylüyoruz.
T-Rex, T-Rex'in kafa atası diye düşünüyoruz biz.
Evet. Böyle biz onu bayağısını çıkarttık. Devam da ediyoruz. Kuzenim ve abim de kuzenim, abim ben çalışıyoruz. Arkeoloji müzesi burası. Arkeoloji değil, dinozor müzesi diyelim.
Hayır, dinozor da değil. Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi.
Evet. Arkeoloji müzesi videomuz da var.
Aa burada.
İzleyenlere de teşekkür ederim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza abone
kanalımıza abone olup yapmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aç açmayı unutmayın. Unutmayın. Bay bay.
Kanalımızın ismi neydi?
Orhan Ailesi.
Orhan Ailesi mutlaka izleyiniz.
Evet.
Bu bölümümüz de çok.